Merhaba. Bugün kendi içsel yolculuğumuzda 5. gündeyiz. Kendini nasıl hissediyorsun bilmiyorum ama eminim ki çok hızlı adımlarla yol almaya başladın ve kendini keşfetme yolculuğunda farkındalıklarında oluşmaya başladı. Bugün öz saygımızı yeniden inşa etmeyi planlayacağız seninle birlikte ve tabii ki günün içerisinde ayna egzersizi, yazma egzersizi, kalp düşünceleri ve gün sonunda bir meditasyonla 5. günümüzü tamamlayıp çalışmada ilk haftanın sonuna doğru hızlı bir şekilde devam etmeye gayret göstereceğiz. Bak unutma, sevgi her zaman için muhteşem bir mucize kürü ve yaklaşık 4 gündür bugünle birlikte yapacağımız çalışmalarla 5 gündür hep kendini sevmekten, hep kendini onaylamaktan, geçmişten bugüne kadar senin zihninde oluşmuş olumsuz, negatif düşünceleri, kendi kendine belki de yarattığın kaosları, kendi kendine oluşturduğun eleştirileri ve yargıları fark etmeni ve bununla birlikte eleştiriden, yargılardan uzak ve yepyeni bir vizyona doğru ilerlemen için çalışmalarımızı gerçekleştiriyoruz. Şöyle bir düşün bak, bebekleri ya da kendi bebekliğini, çocukluğunu. O zaman ne kadar mükemmeldi değil mi? Çünkü o zaman hayatında bugün yaratmış olduğun eleştiriler ve yargılamalar yoktu. Nefesin bile farklıydı. Gayet doğal, gayet içten ve senin tüm vücuduna ve bununla birlikte tüm psikolojik mekanizmana maksimum düzeyde etki gösterebilecek düzeyde nefesler alıyordun. Ne zaman ki çevrendeki insanların eleştirileri senin hayatının gerçeği olmaya başladı, işte tam o noktada nefesinle birlikte tüm hareket mekanizmanı kısıtlamaya başladın. Eleştiri senin kendine olan saygını, kendine olan sevgini ve içinde bulunduğun kaostan çıkmanı engeller hale geldi. O yüzden bugünkü çalışmanın ana temasında eleştirilerimizi bırakıp, kendimizi yargılamayı bırakıp, kendimize olan saygımızı yeniden, öz saygımızı yeniden inşa etmeyi planlıyoruz. Öz saygını inşa etmeye başladığın zaman karşındakini artık yargılar olmaktan vazgeçeceksin. Karşındakini eleştirmekten de vazgeçeceksin. Çünkü bu öz saygı meselesini kendinde içselleştirmeye başladığın andan itibaren sen aslında kendini yargılamaktan ve eleştirmekten vazgeçtiğin için karşındaki insanların da herhangi bir şekilde yargılamadan onları olduğu gibi kabul etmeye başlayacaksın. Çünkü bunun ana kaynağında senin kendini olduğun gibi kabul etmen var olacak.
Bugünün ayna çalışmasında kendimizi eleştirmekten ya da yargılamaktan vazgeçeceğiz ya, artık o eski bizde var olan kalıcı hale gelmiş o negatif düşünceleri ortadan kaldıracağız ve artık eleştirmekten uzak tutacağız ya kendimizi. Bunun ana kaynağında ne var biliyor musun? İnsan doğduğu günden hayatının son anına dek yeme, içme, hayatta kalma dürtüleriyle yaşar. Yani zihnin, beynin ilkel beyin dediğimiz kısmındaki komutlarla yaşar. İlkel beyin bize der ki ye, iç, üre, hayatta kal. Yaşamda var olma mücadelesini göster. Ve bu mücadeleyi gösterirken de aslında çevrendeki insanlar tarafından onaylanıyor olman da senin için en önemli durumlardan ve olaylardan bir tanesi. Sadece hayatta kalmak değil, başarmak, işte herhangi bir yarışta kazanmak ya da sen olduğunu birilerinin gözüne gözüne sokarak ispat edebilme çabanın altında aslında onaylanma isteğin yer alıyor. Ve sen onaylandıkça kendini daha değerli ve daha işe yarar hissediyorsun. Oysa ki şöyle bir bak bakalım, insanların seni onaylamasını isterken sen kendini ne kadar onaylıyorsun? Yaptığın herhangi bir işte, attığın herhangi bir adımda ya da bir konuyla ilgili fikrini beyan ettiğinde gerçekten buna inanarak mı yapıyorsun? Yoksa yine o eleştirisel ve yargısal düşüncelerin mi seni yönlendiriyor? Sen eğer kendini onaylamazsan seni hiç kimse onaylamayacak bu dünyada. Eğer sen kendine aferin demezsen, sen kendini alkışlamazsan kimseden alkış beklememelisin. İşte bugün aslında 5. günün ayna çalışmasında ana tema kendini onaylıyor olman. Şimdi aynanın karşısına geç. Yine o gözlerinin derinliklerindeki içindeki sene bir bak. Ve gerçekten kendini o içindeki senle eşdeğer hissettiğin anda bugünün olumlamasını tekrarla. Kendimi seviyorum ve kendimi eleştirisizce ve yargısızca onaylıyorum. Kendimi seviyorum, kendimi eleştirisizce ve yargısızca onaylıyorum. Kendimi onaylıyorum. Kendimi onaylıyorum. Ve bu olumlamayı gün içerisinde kendinle ilgili eleştiriler hemen zihnine dökülmeye başladığı andan itibaren defalarca kez tekrarlamanı istiyorum. Yaptığın herhangi ufacık bir işte bile olabilir. Yaptığın bir telefon görüşmesinin sonrasında bile olabilir. Ya da yansımanı gördüğün herhangi bir noktada bile sadece ve sadece o aynada görmüş olduğun yansımana bak ve kendimi onaylıyorum cümlesini bugünün olumlaması olarak zihnine kazı. Ayna çalışmasını yaparken kendimi onaylıyorum cümlesini kullandın ya, belki bu noktada zihninden bir sürü düşünce geçti. Çok kilolu olabilirsin, şişman olabilirsin. Kendini aynada yansımanı gördüğün zaman rahatsız hissedebilirsin.
Şu düşünceyi geçirebilirsin aklından. Bu kadar şişmanken ve insanları bu kadar rahatsız edici bir dış görünüme sahipken kendimi nasıl onaylayabilirim? Ya da ben yeterince iyi değilim ki. İyi olduğuma inanmıyorum. Neden kendimi onaylayayım ki? Yüzüm sivilcelerle dolu. Karşı tarafın beni beğenmesi için herhangi bir sebep yok. Kendimi nasıl onaylamamı bekleyebilirsin ki? Evet, bu tip düşünceler zihninden geçmiş olabilir. Tamam, o düşünceleri bir kenara bırak. O düşünceler zihninden geçtiği için kendini yargılama, kendini de eleştirme. Şimdi bizim amacımız aslında şu an bulunduğum halimle kendimi onaylıyor olmam, kendimi seviyor olmam. Dediğim gibi düşüncelerinin hiçbirisini yargılama. Bırak onlar orada dursunlar. O düşünceler zaten seninle bugüne kadar var oldular. Bizim amacımız bu düşüncelerin yerine yepyeni ve olmak istediğin senle ilgili düşüncelerini koyabilmek ve yerleştirebilmek. Ve bunu yapmak gerçekten çok kolay ama öncelikli olarak senin kendini onaylaman, takdir etmen ve kendini gerçekten ve yürekten alkışlaman gerekiyor. Ajandanı alıyorsun eline, bugünün yazma çalışmasına geçiyoruz. Bugün yine biraz eleştirisel durumlardan bahsedeceğiz ve kendini nasıl ifade ediyorsun? Bunlar benim için son derece önemli, senin için de önemli olsun. Al ajandanı eline, sorular açıklama bölümünde yazıyor olacak. Bugünün sorularını lütfen içtenlikle cevapla ve bu konuda herhangi bir engelleme gerçekleştirme kendine. Çünkü 21 günün sonunda bu ajandayı açıp okuduğunda ilk günkü senin düşünceleriyle son günkü senin düşünceleri arasında ne kadar büyük farklılıklar olduğunu, aslında bu hayatın içerisinde kendine ne kadar acımasız davrandığını göreceksin. Ve bu acımasızlıklardan dolayı da hayatında ne kadar engeller yarattığını göreceksin kendine. O yüzden içten ve samimi olman son derece önemli. Birinci soru gelsin bakalım. Sevmediğin özelliklerini ya da kendini değersiz bulduğunu nasıl ifade ediyorsun? Yani kendinle nasıl konuşuyorsun? Buna bak, bedenini eleştiriyor musun? Kendinle ilgili zekanı nasıl eleştiriyorsun? Hareketlerini, davranışlarını, kendine karşı yargısız infazlarını nasıl kullanıyorsun? Bunları şöyle bir uzun uzun yaz bakalım. Ve ikinci soru, çevrendeki insanlar senin hangi özelliklerini en çok eleştiriyor? Bunlara bir bak, bu da son derece önemli. Örneğin annen senin çok kilolu olduğun için eleştiriyor olabilir ve sen bu eleştiriyi üzerine alıp sahiplenmiş olabilirsin ve bunu değiştirmek için herhangi bir çaba göstermiyor olabilirsin. Çünkü onun düşüncesi artık senin düşüncen haline gelmiş ve bunu kabul etmişsindir. Çevrenden sana ne tür eleştiriler geliyor ve sen bu eleştirilere nasıl cevap veriyorsun? Bunları kabullenmek durumunda mı hissediyorsun kendini, Yoksa değiştirebilmek için herhangi bir çaba gösterdin mi bugüne kadar? Bunları da bir yaz bakalım. Üçüncü soru, kendini sevme nedenlerinin bir listesini yapmanı istiyorum. İnsanlar seninle neden vakit geçirmek istesinler ya da neden vakit geçirmek istiyorlar? Bunları da bir yaz, bir bak bakalım insanlar seni neden seviyorlar ya da seni neden eleştiriyorlar? Ayna çalışmamızı tamamladık, yazma çalışmamızı tamamladık. Tabii ki sıra kalp düşüncemizde. Bugünkü kalp düşüncemiz kendim olmayı seviyorum. Sabah yataktan kalktığında kendi düşüncelerinle, kendi duygularınla, kendi alışkanlıklarınla kalkıyor olsaydın yıllardır kendini nasıl hissederdin? Yoksa sana empoze edilmiş bir hayatı yaşamaktan gerçekten mutlu musun değil misin bir bak bakalım. Kendin olmayı sevdiğin zaman karşındaki insanların da kendileri olmalarını kabul edeceksin aslında. İşte bugün gün içerisinde yansımanı gördüğün her noktada kendimi onaylıyorum, kendimi seviyorum ve kendim olmayı seviyorum cümlelerini tekrarladığında bugünü müthiş bir şekilde kapatacaksın. 5 günlük bir çalışmanın artık sonlarına, 5. günün sonuna gelmeye başladık ve tabii ki gün sonunda bir meditasyon çalışmamız oluyor sizler için hazırladığımız meditasyon çalışmasında açıklamalar bölümünde link veriyorum sizlere. Oradan Telegram'a geliyorsunuz. Telegram'daki grubumuzdan meditasyon ses kayıtlarını dinleyebilme şansınız oluyor. Bugünkü çalışmaları tamamladıktan sonra Telegram grubuna gel ve oradaki meditasyonu dinle. Bugünü muhteşem bir şekilde kapat. Yarın yine içsel yolculuğumuzla ilgili 6. günde sizlerle muhteşem çalışmalar yapacağız. Yarına dek kendiniz olmayı sevin, kendinizi sevin ve kendinizi kabul edin. Hoşça kalın.